Merhaba, Profesör Doktor Emin Kafkas, Hardline Academy YouTube kanalına hoş geldiniz. Ramazan ayının gelişiyle birlikte sıklıkla egzersiz yapanlar arasında hem egzersiz rutinleri açısından hem de beslenme stratejileri bakımından nelere dikkat edilmesi gerektiği merak edilen başlıklar arasındadır. Biz de bugün Ramazan ayı boyunca hem egzersiz stratejileri bakımından hem de beslenme açısından nelere dikkat edileceğini konuşmaya çalışacağız. Belirttiğim bu başlıklarda bu videoda bana destek olması için çok kıymetli bir arkadaşım var. Sezgin İnan'la beraberiz ki Sezgin uzun yıllardır egzersiz profesyonelliği yapan ve bugüne kadar belki de yüzlerce danışanıyla beraber Ramazan ayı boyunca hem egzersiz hem de beslenme stratejileri ayarlamaya çalışmış bir uzman arkadaşımız. Sezgin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhabalar. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de çok sağ olun, teşekkür ederim.
Ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın. Bugün bu videoya eşlik ettin. Deneyimlerini bizimle paylaşacaksın. Tekrar geldiğin için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sezgin'cim ilk olarak aslında merak ettiğim şey şu. Biliyorsun birçok bilgi teoride belki karşılık bulabilir ama pratikte öyle mi? Burası çok tartışmalı. O yüzden ben bir bilim insanı olarak teoriyle pratiğin aslında bütünleşmediği herhangi bir olgunun çok da gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum. Şimdi Ramazan ayı boyunca egzersiz stratejileri açısından ilk odaklanmamız gereken başlığın ne olduğunu düşünüyorsun sen?
Şimdi hocam şöyle, Ramazan ayı geldiğinde danışanlardan gelen ilk sorulan bir tanesi şu. Ne zaman egzersiz yapmalıyız?
Peki şimdi ilk sorunsal zamanlama. Yani şunu diyebilir misin bize? En optimal zaman budur.
Bunun bir cevabı yok. Kişiden kişiye değişebilir, değişkenlik gösterebilir. Çünkü hocam biliyoruz ki 14-15 saatlik bir açlık olacak şu an Ramazan ayında.
Yani güncel tutulan orucun süresi 14-15 saat, doğru mu?
Evet hocam doğru.
Doğru mu anlıyorum burada?
Evet hocam doğru.
Yani bunun hesabını yaptın yani.
Evet hocam doğrudur.
Peki çok incesin.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Şimdi sonuçta insanlar bize kendileri emanet ediyor. Fiziksel olarak bir iyi seviyeye çıkmak istiyor. Sağlıklı olmak istiyor. Bunun için de biz onlara en optimal seviyelerde en doğru cevap vermek zorundayız. Şimdi insanlar bize geliyor. Ne zaman egzersiz yapmalıyım Ramazan ayında diye soruyor. Biz de şunu söylüyoruz. Eğer ki sana uyarsa yapabilirsen belki iftardan öncesinde egzersiz yapabilirsin. Tabii şöyle bir durum var. Bunu kaldırabilecek mi kaldıramayacak mı bunu bilmek zorundayız.
Peki burada iftardan hemen önce egzersiz yapılmasını neden öneriyorsun?
Aslında vücuda çok fazla bir şey girmeden egzersiz yapmak belki mümkün olabilir. Çünkü neden? İftar sonrasında beslenmeyle beraber bir şişkinlik olacaktır istedim ve geç saati buluyor. Sindirimi yapmak kolay olmayacaktır. Bunu tamamlamak pek mümkün gelmeyebilir gibi geliyor bana.
Yani şimdi benim senden anladığım şu, aslında izlenebilecek ilk stratejinin eğer kişi yapabiliyorsa iftardan önce egzersiz yapması daha akılcı olacak. Nedenini de beslenme nedeniyle ortaya çıkabilecek gastrointestinal yani mide bağırsak sorunlarının ya da şişkinliğinin önüne geçmek. Çünkü aynı zamanda bu problemler egzersiz katılımını da önleyebilir. O yüzden bu sorunlarla karşılaşmamak için iftardan önce kişinin seviyesi müsaade ediyorsa antrenman yapması daha doğru olabilir. Doğru muyum?
Doğru hocam, kesinlikle katılıyorum. Eğer iftar sonrası olması gerekiyorsa da bence şöyle olabilir. Benim kendi fikrim. Çok hafif bir şey yiyip belki bir çorba içip Gelecek egzersizini yapacak, sonrasında beslenmesi tamamlayabilir diye düşünüyorum.
Yani burada da yine benzer şekilde iftar sonrası içinde mutlaka hafif bir iftar öğününün oluşturulması kritik. Yani ben normal bir iftar yapayım sonra da geleyim egzersiz yapayım düşüncesi çok da akılcı olmayacaktır. Hatta bazı problemlere de neden olabilir gibi de düşünebiliriz aslında.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Aynı fikirdeyim.
Sezgin'cim, zamanlamayla ilgili bir diğer önemli başlık da mesela hani sabah erken saatte egzersiz yapmak isteyenler var. Burada senin var mı bir itirazın ya da bunu yapabilir miyiz?
Hocam bunu ben hiç kimsenin egzersizine itiraz etmem. Sonuçta herkes istediği zaman egzersiz yapabilir. Bu tamamıyla kişinin kendini iyi hissetmesiyle alakalı bir durum. Ben şimdi sonuçta savura kalkıyor, savur yapıyor insanlar. Burada saat işte diyelim ki 5, 4.30 gibi yapacak bunu. Şimdi saat gelecek 8 egzersiz yapacak. Geri kalan zamanlama diliminde belki bir 10 saatlik zamanda aç kalarak, sıvı tüketmeden bunu tamamlamak çok mümkün, çok akılcı olacak gibi gelmiyor bana. O yüzden bunu kişinin tamamen kendini bilmesi lazım. Bunu kaldırabileceğini düşünmesi lazım. Yani
Buraya bir katkı yapayım. Yani diyorsun ki eğer kaldırabileceğini düşünüyorsa yapsın. Ama bunu sürdürmek kolay değil.
mümkün değil.
Başka hiçbir seçeneği olmayan için belki evet. Ama gün boyu çalışacaksa, gün boyu gündelik yaşantısına belli bir rutinde devam edecekse çok erken saatte egzersiz yapıp bir de oruç tutup günü tamamlaması çok kolay olmayacaktır.
Mutlaka hocam. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi kaş yaparken göz çıkarmayalım. Şimdi sonuçta bunu hipertrofik bir yanıt almaktan ziyade atrofiye dönebilir bu. Bir problem yaratabilir bize. Çünkü bir stres var. Çünkü stres yüklü bizde. Çünkü neden? Bir saat dilimi var ve burada bir besin alamıyoruz. Hem sıvı hem katı hiçbir şey tüketemiyoruz.
Çünkü besin almama da aslında bir noktada vücutta stres tepkisine neden olacaktır.
Mutlaka öyle. Aynen öyle.
Şimdi burada aslında senden algıladığım şey şu. Erken saatte yaptığımız zaman aslında sen diyorsun ki burada zaten egzersiz bir stres. Bir de aç kalacağız gün boyu. Bu da bir stres. Yani bundan bir miktar uzak kalmak sanki daha rasyonel bir bakış. Peki Sezgin'cim bir şey daha var aslında. Mesela çok geç saatte de egzersiz yapılıyor. Hani şimdi şuna işaret ettik. Yapabiliyorsa iftar saatinden hemen önce yapıp bir beslenme rutinine gidip en azından egzersiz sonrası bir besin alımı yapabilsin. Yapamıyorsa iftar sonrasında hafif bir öğünden sonra gidip egzersiz yapabilir. Ama kimileri de çok geç saate bırakabiliyor egzersizi. İşte 12'leri, 1'leri bulabiliyor. Bunun için var mı bir önerin? Ya da karşı mısın buna?
Hocam şöyle karşıyım diyemem. Neden diyemem? Belki bunun işi onu...
Bu arada ben karşıyım, ben derim.
<laughs> Hocam şöyle bir durum var.
Sen deme de ben derim yani.
Belki iş bunu sağlıyor maalesef ki. Yani iş yüzünden böyle yapmak zorunda kalıyor. Saygı duyuyorum. Belki duymak zorundayım diyelim ya da. Ama şöyle bir durum var. Şimdi geç saatte egzersiz yaptığın zaman kortizol hormonu salgılamaya başlıyorsun ve bu egzersiz bunu salgılıyor. Bu da stresi destekliyor. Böyle olduğu için de aslında belki artıya gideceksen eksiye gitmeye başlıyorsun.
Yani aslında diyorsun ki hani sonuç itibariyle geç saatin sonuç itibariyle vücutta yarattığı etki dinlenmek. Ama biz dinlenmeyip bir egzersize gittiğimizde o egzersizin sonuçta kortizol salgı düzeyini arttırma potansiyeli yüksek. Vücut bunu stres olarak algılayacak.
Kortizol artarsa büyüme hormonundan yararlanamayacaksın, uyku kaliten bozulacak, bla bla bla. Yani aslında astarı yüzünü geçen bir uygulama olacak. O yüzden sen demesen de ben karşı olduğumu buradan <laughs> rahatlıkla söyleyeyim.
Tabii ki.
Yani çok geç saatte egzersiz katılımının yapılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Ha, tabii ki şuna da açıkçası ben de hemfikirim. Hiçbir imkanı yoksa, sadece tek seçeneği buysa okey, bunu kabul edebilirim ama senin kadar nazik davranmıyorum. Yani kesinlikle o saatlerde egzersiz yapılmasının doğru olmadığını düşünüyorum yani.
Saygı duyuyorum hocam. <laughs> Doğru söylüyorsun hocam. Yani sonuçta şimdi 12'de egzersiz yapıyorsun. Zaten şimdi baktığın zaman hormonun en iyi salgılandığı saatler, gelişim hormonları belki diyebiliriz. Akşam 10'la gece 2 arasında %200'lük bir artı var aslında belki hormonlarla alakalı, gelişimle alakalı.
Hı hı. Yani bir büyümeyle ilgili bir şey varsa ya da gelişmeyle ilgili bir şey varsa o zaman dilimini kullanmak gerekecek.
Aynen öyle hocam.
Orada da egzersiz yaparsanız teorik olarak attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değmemiş olacak yani.
Aynen öyle hocam.
Şimdi zannediyorum egzersizin zamanı ile ilgili bir fikir oluştu. En azından herkese birer seçenek verdik.
Evet.
Peki asıl sorulması gereken sorulardan bir tanesi de haftalık rutinde kaç sıklık yapalım ve bu sıklıkların yoğunlukları nasıl olsun? Burada normal rutini devam ettirelim mi yoksa bir farklılaşma olsun mu?
Şimdi hocam sonuçta beslenmende farklılaşma oluyor. Şimdi her zamanki beslenemiyorsun. Bu böyle bir durum varsa onu aynı yapmak çok mantıklı gelmez bana. Şimdi insan her gün egzersiz yapıyorsa bence bunu bir yap bir dinlen şeklinde işte 48 saatlik bir mesafe koyulabilir araya.
Hı hı. Hı hı.
Veya şöyle bir durum var. Hiç olmuyorsa haftada bir bile olsa bir egzersiz yapmak. O 4 haftalık süreçte belki 4 egzersiz yapmak bile 1-0'dan büyük bir kavrama devam edilebilir bize. Yani en azından bir yapmak bize her türlü fayda sağlayabilir diye düşünüyorum.
Ben şimdi şunu bir kere netleştirmek istiyorum. Sen diyorsun ki bir kere sıklığı biraz azaltın. Doğru muyum?
Doğru hocam.
Yani çünkü istesen de devam edemiyorsun. Devam edemeyeceğin bir setup üzerinden yürümeyelim. Burada okey miyiz?
Okey hocam.
Peki eğer haftada 3 ya da 4 yapıyorsan da bunu da sürdürmen zor olacağı için bunu da bir miktar azalt. Doğru muyum?
Doğru hocam.
Veya hiçbir şey yapamıyorsan da haftada bir kez yap, en azından mevcut kazanımlarını koru. Doğru mu?
Doğru hocam.
Çünkü burada bir de şunu da sanki vurgu yapmak kritik bana göre. Şimdi Ramazan'ın kendine ait bir manevi huzuru var, manevi dengesi var. Bu manevi denge içerisinde Ramazan'dan beklentimizin optimal bir kas kütlesi yaratmak ya da kuvvet gelişimi olmaması gerekiyor. Çünkü Ramazan'ın doğasına uygun yaşayıp, doğasına uygun alışkanlıkları sürdürüp ve hayatımızı en azından Ramazan boyunca yeni bir şekle getirmemiz gerekiyor. Burada da işte egzersiz rutinimizi, beslenmemizi ya da işte gündelik davranışlarımızı bu maneviyata uygun şekilde yapmak sanki daha akılcı olacak. Çünkü öbür türlü normal gündeki gibi bir performans ya da bir gündelik yaşam tasarlarsanız bu çok da Ramazan'a uygun olmayacaktır. Yani hani bunu da belki biraz önemsemek sanki en azından motifimizin doğru yere kayması noktasında bize yardımcı olur diye düşünüyorum.
Altına imza atıyorum hocam.
Ya, çok naziksin.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Sezgin'cim, sorunun geri kalan bölümünü de yanıtlayalım bence. Hani ilk tarafta sıklıkla ilgili güzel bir şeyler bahsettik. En azından kişilerin kullanabileceği bir strateji var. Bir de bunun yoğunluğuyla ilgili de aslında bir kafamızda şekil oluşması gerekiyor. Tabii yoğunluk aynı zamanda biliyorsun antrenmanı ya da egzersizin süresini de belirliyor. Hani standart yoğunlukları ve süreleri burada sürdürelim mi yoksa burada da bir farklılaşma yapalım mı?
Ya bence hocam beslenmede bir farklılaşma varsa sürelerde de bir farklılaşma olacaktır. Her şeyde farklılaşma olacak bir kere. Burada bir anlaşalım. Eğer ki 55-60 dakikalık bir egzersiz yapıyorsan bunu biraz daha aşağı indirerek 40-45 dakikalık, 30-35 dakikalık egzersizler yapmak daha akıllı olacağını düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim. Yani egzersiz süresini böyle %30, %40 aşağılara indirmek, toplam sürenin en azından %50-60'ına denk gelecek bir süre ile egzersizi sürdürmek Ramazan boyunca çok daha akılcı olacaktır. Bir de tabii burada yoğunlukların da çok yukarıda kalmaması yine ben de benzer düşünüyorum. Daha sürdürülebilir ve daha rasyonel bir bakış açısı olacaktır. Sezgin'cim, bir diğer önemli sorunsal da hemen herkes bu konuyu konuşacak çünkü biliyorum yani ben. Genel olarak burada egzersiz türü ne olsun? Kardiyo mu yapalım, direnç mi yapalım ya da diğer seçenekler de burada düşünülebilir mi? Hani burayı da sanki biraz böyle açımlasak güzel olacak yani, ne dersin?
Ben kendi fikrimi söyleyeyim hocam. Şöyle bir durum var. Haftada 2 gün egzersiz yapacağımı düşünüyorum ben. Çünkü genelde insanlar hep böyle 3 gün 4 gün egzersiz yaparlar. Az önce söylediğimiz gibi belki bunu %50 aşağı indireceğiz ya. 2 gün egzersiz yapacağımı düşünüyorum. Eğer amacın direnç egzersizi yapmaksa bence bunu full body şeklinde yapıp daha böyle
Ha, burada tarz olarak da mesela split rutini full body'ye de çevirebiliriz. En azından biraz daha akılcı olsun diye.
mutlaka, mutlaka. Aynen öyle hocam. Sonuçta korumaya düşünüyoruz ya.
Çok rasyonel.
<laughs> Aynen hocam. Koruma düşündüğümüz için yani bence full body dönülebilir split yapıyorsan eğer. Burada da zaten yoğunluğu düşüreceğiz. Şiddeti düşüreceğiz. Bununla birlikte süreleri düşürdüğümüz için direnç egzersizinde bence böyle bir
Peki kardiyo için ne diyorsun?
kardiyo için de bence yani direnç egzersizi yapıyorsan kardiyo yapmaya gerek yok.
Bağımsız günlerde yapalım diyorsun. Bu daha akılcı olur gibi.
Aynen öyle hocam. Bağımsız. Aynen öyle hocam.
Peki aynı gün yaparsak önce sonra değişir mi? Bu çok sorulur mesela, yani kardiyo mu önce, direnç mi sonra ya da direnç mi önce, kardiyo mu sonra, ne diyorsun? Mesela Ramazan'da böyle bir şey gerek var mı sence?
Ya hocam çok normal günler gibi değil. Bence ona çok fazla düşünmemek gerekiyor.
Yani yine aslında Ramazan'ın maneviyatına uygun bir soru işareti değil bence.
Maneviyat.
Yani çünkü Ramazan'da bence sorun bu olmamalı.
Aynen öyle hocam.
Yani bir egzersiz planlayalım, o egzersizde belirtilen ya da işte planladığınız süre içerisinde takip edebilmek ve 4 hafta boyunca Ramazan boyunca takip edebilmek bu anlamda değerli olacaktır yani.
Aynen öyle.
Ama mutlaka programın içerisinde hem kardiyo hem de direnç temelli egzersizlere yer verilmesi konusunda hemfikiriz. Okey miyiz?
Hemfikiriz. Okey hocam.
Sezgin'cim, egzersizle ilgili aslında kafamızdaki soru işaretlerinin büyük bölümünü yanıtlamaya çalıştık. Bu noktada da hani samimi cevapların için çok teşekkür ediyorum. Şimdi biraz da hani beslenmede nelere dikkat edelim? Tabii biz beslenme uzmanı değiliz ama netice itibariyle hem teorik hem pratik deneyimlemelerimiz var. Hani burada pratikte neler yapılması gerekiyor? Özellikle egzersiz yapanlar için. Hani sonuçta normal kişiler bir diyetisyenden destek alabilir. Biz zaten bunu konuşmayacağız. Daha çok egzersiz tarafında nasıl bir beslenme stratejisi oluşturalım? Hatta biraz gıda takviyeleriyle ilgili de konuşabiliriz.
Sen burada danışanlarına nasıl bir yol izlemeleri gerektiğiyle ilgili geri bildirim yapıyorsun?
Şimdi şöyle, burada sahur ve iftarı ikiye ayırmak gerekiyor.
Yani bir kere şurada netiz. Sahuru ayrı, iftarı ayrı planlayacağız ve burada da bir strateji var.
Kesinlikle.
Okey miyiz?
Okey hocam.
Peki sahur için konuşalım. Buyurun.
Sahur için şöyle, biraz daha böyle lifli gıdalar tüketmek güzel olabilir.
Neden?
Neden? Şimdi şöyle hocam.
Böyle biraz sıkıştırıyormuşum gibi ama yani samimiyetine güvendiğim için yani.
Yok hocam. Kesinlikle. Bir kere geç saatte yiyoruz.
Hı hı.
Yani sabaha karşı ve de gecenin ilerleyen saatleri aslında bu saatler.
Hı hı. Aslında o saatte yemek yemek normal koşullarda çok mümkün değil. Ama tabii Ramazan'ın maneviyatı düşünüldüğü zaman bunu sorgulamaya gerek yok.
Mutlaka.
Bu zaman diliminde en akılcı, en rasyonel tutum ne olur ona bakacağız. Şimdi ne diyorsun? Şimdi bu lifliden kastın ne? Biraz açarsan sevinirim yani.
Ya hocam şöyle, bitkisel proteinler tüketmeliyiz mesela.
Hı hı. Yani bitki bazlı kaynaklardan yararlanalım.
Bunlar önemli bizim için.
Yani sebze, meyve bunlar mutlaka sahur öğününde yer alsın. Okey miyim?
Okey hocam.
Peki başka?
Şimdi bir de şuna bakmak lazım. Çok fazla susamamamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de bir kere karbonat çok fazla almamalıyız.
Neden? Mesela çok güzel bir şeye değindi. Yani karbonhidrat tükettiğimiz zaman aslında gün içinde susama isteği de yoğun bir şekilde karşımıza çıkıyor. Peki burada bunu sağlayan şey şekerin metabolizması ile ilgili anladığım kadarıyla değil mi? Yani şekerli bir yiyecek aldığımızda doğal olarak bu gün içinde bizim suya olan ihtiyacımızı ve vücudun su gereksinimini arttıran bir unsur oluyor.
Kesinlikle.
Sen diyorsun ki sahurda kesinlikle özellikle endüstriyel şekerden ya da işte böyle sofra şekerinden yapılmış yiyeceklerden uzak durmak ya da en azından minimize etmek daha doğru olacaktır.
Aynen öyle hocam.
Peki başka var mı bir strateji? Ben hatırlatayım. Protein ne olsun?
Protein de dediğim gibi hocam bitkisel bazı proteinler tüketilebilir.
Ama sanki hayvansal bazlı bir tanenin önemi var gibi. Ne o?
Ne hocam?
Biraz hatırlatalım. <laughs> Yumurta mesela burada sanki gün içinde çok, senin de çok sevdiğin, sürekli böyle hani yumurtayla ilgili haberler çıkar ama bence sahur öğününde kesinlikle yumurtaya yer vermek gerekiyor. Bir de hani bugünlerde tabii mevsim çok sıcak değil. Yani biz henüz daha bahar mevsimindeyiz. Hani bu anlamda belki susama arzusu çok yoğun oluşmayabilir ama yine de susama arzusu olan kişilerde de sahurda yoğurt tüketimi bu anlamda hani bunu bence biraz daha rahatlatabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen de deneyimlemelerinden bu tarz bir kanıya sahip misin?
Söyledikten sonra hocam aklıma geldi. Teşekkür ederim desteğiniz için bu arada.
Rica ederim.
Katılıyorum size. Bence de bu şekilde devam etmek çok daha akılcı olacaktır. İftara geçtiğimiz zaman da şöyle bir durum var. Burada takviyeler...
Ben bir şey soracağım. İftarda gözü kararanlardan mısın? Bir kere bunu söyle. Önce yani sen kendin de. Şimdi ben senin oruçlu hallerini biliyorum yani. Şimdi hani <laughs> dinleyici belki bunu bilmiyor ama biz senin o iftar saatinin sendeki yarattığı etkiyi ben biliyorum en azından. Yani ona şahit olmuşluğum var. Ama birçok insan sonuçta senin kadar sakin değil. Şimdi ben seni gördüğümde sen çok sakin, dingin bir ruh haline bürünüyorsun ama birçok insanın gözü kararıyor. İftar saatiyle beraber aslında hiç yememesi gereken şeyleri yememesi kadar Tüketmeye çok açık oluyor ve alabildiğine tüketiyor. Sen burada ne diyorsun, böyle mi beslenelim?
Hocam doz önemli. <laughs> Doz ayarlamasak her şey zehir. O yüzden yani dozunu ayarlayıp bence bir kere uzun süre aç kaldıktan sonrasında öyle çok fazla tüketmek büyük bir sıkıntı yaratabilir. Yani bir hazımsızlık sorunu yaratabilir.
Hı. Olmazsa olmazı ne? Mesela iftarda bu benim için olmazsa olmaz.
İftarda hocam şimdi bir kere çorbayla başlıyoruz zaten.
Muazzam. Yani diyorsun ki çorba aslında bizim için iftar öğününün olmazsa olmazı.
Yani
Burada da farklı türde çorbaları tercih etmek sanki o uzun dönem açlıktan sonra organizmamız için gerçekten onun uyanması, besine karşı bir yanıt oluşturması için uygun bir ortam yaratacak.
aynen öyle hocam.
Çok akılcı olacak diye düşünüyorum. Ben de aynı fikirdeyim yani.
Aynen öyle hocam. Ve sonrasında eğer protein alımı yapacaksam ben şöyle yapıyorum aslında. Bir gün bitkisel protein, bir gün hayvansal protein tüketmek çok daha şey geliyor, mantıklı geliyor bana.
Hı hı.
Burada belki bazı günlerde araya balık koymak falan çok iyi olabiliyor.
Hı hı. Yani hayvansal içerisinde balığa yer vermekten bahsediyoruz.
Çünkü aynen hocam. Yani şimdi genelde çok fazla insanlar bunu unutur.
Hı.
Yani hayvansal protein deyince aklına hep et geliyor mesela insanların.
Tabii kırmızı et hepimizin ya da son zamanlarda tavuk eti çok fazla geliyor.
Evet. Aynen öyle hocam. Çünkü yani bu çok aslında şey gelmiyor bana. Bir kere çeşitlendirmek gerekiyor. Her şeyi çeşitlendirmek gerektiği gibi.
Hı hı.
Onu çeşitlendirmeliyiz diye düşünüyorum. Şimdi egzersiz yaptıktan sonra eğer ki bir tüketim olacaksa
Bir dakika, şimdi iftarla ilgili ilk stratejiyi konuştuk, çorba. Çorbanın yanına mutlaka bitkisel bazlı, hayvansal bazlı bir protein mutlaka koyacağız. Ve benim buraya bir katkım olacak. Bir de salatayı mutlaka sofrada eksik etmiyoruz. Doğru muyum?
doğru hocam.
Çünkü salata bizim için aslında iftar öğününün en önemli bileşeni. Ve bir tabağın içerisinde bölüm olarak bunu konuşacaksak %50'si diğer besinler, %50'si tabağın salata olmak durumunda. Hem hafif, hem lifli, hem protein, karbonhidrat ya da diğer vitamin ve mineralleri içermesi bakımından çok değerli. Bunu böyle ele aldığımızda da hem sağlığımızı korumak ve sürdürmek için hem de eğer bir egzersiz alışkanlığınız varsa egzersizden alacağınız yararı da optimize edebilmek için çok akılcı olacak. Okey miyiz?
Okey hocam. Hatta şöyle belki destek yapabilirim.
Bir şey eksik mi burada?
Hocam şöyle bir destek yapabilirim belki.
Hı hı.
Şimdi sıvı tüketimi de var orada. Onu da bir orayı alalım.
Bravo, bravo. Ben merak ediyorum orada.
<laughs> Orayı alacağız hocam. Bir şey önemli.
Peki nedir? Peki sıvıda ne yapalım?
Oraya gelmeden şunu söyleyeyim hocam.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir durum var. Sonuçta bir protein tüketeceğiz. Yaptığım okumalarda şöyle bir durum var. Dediniz ya %50 %50 salata gibi.
Hı hı.
1'e 3 oranında bence vücuttaki asitlenmeyi azaltmak için, alkaliye çevirmek için 1 bölü 3 oranında bir salata tüketimi olmalı diye düşünüyorum ben.
Çok çok güzel bir şey bu. Hani belki bu kendi başına bile bir YouTube konusu da.
Aynen.
Hani sen değindiğin için hani burada vücudu asiditeye götürmeyen yiyecekleri tercih etmek Ramazan ayı için sanki son derece akılcı bir tutum. Bu noktada hani bu hatırlatma bana göre çok hayati. Hani dinleyici açısından da kritik. Besin tercih ederken asiditesi yüksek olanlardan uzak durup alkali tarafa kaymak bu anlamda kıymetli olacak. Okeyiz. Ben de çok bu anlamda benzer düşünüyorum. Sıvı alımına ne diyorsun?
Sıvı alımı şu hocam bence ya Hocam asidik dedik zaten oraya hiç girmeyelim.
Yani kola içelim mi? <laughs>
Kolanın pH değeri çok düşük yani.
Ya ironi yapıyorum yani, biliyorsun reklamları var falan yani iftar saatinde kola orada top atılıyor falan, oraya vurgu yaptım yani.
Bir problem hocam. <laughs> Biliyorum. Yani zaten maalesef endüstriyel sistem bizi birazcık kötü yola sürüklüyor.
Yani çok fazla kimseyi de incitmeyelim yani.
Yapacak bir şey yok. Aynen hocam. Saygı duyuyoruz. Bir şey demeyelim. Sıvı bence yanlış başladık olaya aslında. Çorbadan önce bir su içmemiz lazım. Oraya da bir girelim.
Ben buraya açıkçası böyle bakmıyorum. Yani sonuç itibariyle çorbanın içinde de su var. Yani bu bence tercih meselesi. Yani baktığın zaman semavi dinlerde de çeşitli öğretiler var. İşte kültürlerde de çeşitli öğretiler var. Yani bir açlık sonrası ilk neyin yenilmesi gerektiğiyle ilgili çok farklı görüşler var. Biliyorsun tuz var, hurma var, su var. İşte ne bileyim yani zeytin var, bir dolu şey var.
Zeytin var.
Yani hani burada çorbanın içerisinde zaten bir sıvı var. Hani o süreç içerisinde çünkü biliyorsun bazı uzmanlar hani suyla yemek yenilmesini de çok doğru bulmayanlar var. Bunlar tartışmalı şeyler ama hani illa su içmesine gerek yok kişinin. Tabii ki su içmek isterse içsin. Benim buna itirazım yok. Benim tercihim su mesela. Yani ben suyla iftar açmayı daha çok tercih ediyorum ama bir kişi çorbayla da iftar açabilir, yoğurtla da açabilir, yoğurtlu bir çorbayla da açabilir. Sonuçta onların içerisinde ciddi oranda su vardır. Salatalıkla da açabilir. Çünkü salatalığın da büyük oranı sudur yani. Teorik olarak o ihtiyacı karşılayacaktır diye düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim desteğiniz için. <laughs> Yine tekrardan. Ben bir de hocam şöyle bir durum var sıvı tüketiminde. Şimdi normal şartlarda insanlara şunu söylüyoruz. 2-3 litre arası, 2,5-3 litre arası su tüketin gün içerisinde diyoruz.
Hı hı. Bunu o kısa aralığa nasıl sığdıracağız?
Hocam çok mümkün değil zaten bunu yapmak bence. İşte o yüzden ben egzersizde de yaptığımız gibi. Şimdi 4'e 2'ye böldük ya diyelim. Bence suyu da yapabildiğin kadar tabii yap. Ama onu da belki 3 içemiyorsan 1,5 içersin.
Hı hı.
Ama yapabildiğin en mutlaka hocam su olmadan olmaz.
Ama mutlaka içecek. Su tüketimi tabii tabii.
Çok önemli.
Unutmamak gerekiyor. Hatta mümkünse hatırlatıcı kursunlar. Mümkünse gözlerinin önüne koysunlar.
Aynen öyle.
Ben herkese söylüyorum yani çünkü su farkındalığı zor bir farkındalık. Biz çoğu zaman da açlıkla susuzluğu da karıştırıyoruz biliyorsun Sezgin'cim, su içmediğimiz için. Hani su içsen aslında bir besin almayacaksın. Ama su içmediğin için açmış gibi hissediyorsun. O yüzden burada da özellikle iftarla sahur arasında mümkün olduğunca en yüksek su tüketimine dikkat etmek bence akılcı olacaktır yani.
Kesinlikle hocam. Hocam ben bir soru sorsam size.
Tabii ki.
Şimdi sonuçta şu anki dönemde çok...
Zor olmasın ama ya.
Yok hocam estağfurullah. Şimdi kahve tüketimi çok fazla.
Evet.
Kahve ve çay diyebiliriz belki.
Evet. Evet.
Toplumsal olarak bunu çok fazla yapmaktayız. Şimdi ve bu suya oranla biraz terslik yaptığını biliyoruz da aslında.
Hı hı. Hı hı.
Peki burada ne yapmalıyız sizce?
Ben Sezgin'cim soru çok güzel. Ben mümkünse Ramazan ayında iftarla sahur arasında kahve içilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Yapma hocam.
Çok tiryaki olanlar için iftardan sonraki zaman diliminde yani yemekten bir saat sonra falan bir kahve tüketimini önerebilirim. Eğer çok hani tiryakiysek. Ama kesinlikle Ramazan ayı boyunca geç saatlerde kahve tüketiminin doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü asiditesi çok yüksek olduğu için vücuda bu anlamda stres yaratma potansiyeli var. Onun yerine bitki çaylarının, yeşil çayın çok daha efektif olacağını, siyah çayın da benzer şekilde etkileri olacaktır. Yani mümkün olduğunca siyah çayı da çok abartmadan yeşil çaya fırsat vererek ya da diğer bitki çaylarına fırsat vererek Ramazan ayını yaşamak daha doğru olacaktır yani.
Teşekkür hocam. Son bir soru daha sorayım o zaman.
Lütfen.
Bu konuda sizin bilginize çok güveniyorum zaten.
Çok zarifsin.
Şimdi hocam Takviyeler. Egzersizden sonra neler takviye edilebilir, neler alınabilir, işte pre-workout alınmalı mı, protein alınmalı mı, BC alınmalı mı?
Hı hı.
Bununla alakalı bize bilgi verebilir misiniz?
Ben burada hep aynı yerde duruyorum. Hani burada Hardline ailesi de aynı yerde duruyor. Siz eğer normal, mükemmel bir beslenme alışkanlığınız varsa, her şeyi optimal sınırlarda tüketiyorsanız herhangi bir takviye almanıza gerek yok. Ortada bir sorun yok. Ortada bir eksiklik yok, bir yoksunluk yok. Biz hep burada duruyoruz. Ama sizin mükemmel bir beslenmeniz yoksa, bazı şeyleri eksik alıyorsanız, özellikle proteinle ilgili bir yoksunluk, bir yetersizlik yaşıyorsanız, tamamlayamıyorsanız almanız gereken protein miktarını mutlaka onu bir gıda takviyesiyle yerine koymanız lazım. Örneğin bir egzersiz programından sonra almanız gereken protein miktarını normal bir beslenme rutiniyle alamıyorsanız o güne mutlaka bir protein takviyesi oluşturmakta fayda var. Veya birkaç gün oruç tuttuktan sonra egzersize gitmede zorluk yaşıyorsanız, enerjiniz istediğiniz düzeyde değilse mutlaka bir BCA ile bunu takviye edebilirsiniz. Yani enerji seviyenizi yükseltebilecek, toparlanmanızı hızlandırabilecek stratejilerle burada yürümeniz çok daha akılcı olacaktır. Veya işte sürekli bir yorgunluk hissiniz varsa, kronik bir yorgunluk oluştuysa vücudunuzda bir magnezyum takviyesiyle bunu mutlaka telafi etme yoluna gitmelisiniz. Çünkü tekrar söylüyorum, vücudunuzu dinleyeceksiniz. Eksik ya da yaşadığınız bir sorun var mı yok mu diye ona kulak vermeniz lazım. Eğer böyle bir durumda kendinizi dinlemeyip bunu yok sayarsanız doğal olarak bu uzun vadede daha büyük sorunlarla size dönüş sağlayacak. Ama siz burada daha ufak tefek bu tarz stratejilerle beslenmenize ek yapabileceğiniz, ki zaten hepsi gıda takviyesidir bu arada. Yani beslenmeye artı yapılan, beslenmede eksik kalan tarafı tamamlayan stratejilerdir. Bu bakış açısıyla ihtiyacınıza göre zamanlamasını da ayarlayarak akılcı bir gıda takviyesi tüketim stratejisi kullanabilirsiniz. Yoksa spor olsun diye gıda takviyesi tüketmeyin. Yani böyle bir bakış açısı ne benim bilim insanı olarak savunduğum bir bakış açısı, ne de Hardline ailesinin savunduğu bir bakış açısı Sezgin'cim.
Hocam ben de bu şekilde düşünüyorum. Teşekkür ederim destekleriniz için. Çok sağ olun.
Sezgin'cim çok keyifli bir açıkçası Ramazan sohbeti oldu. Seninle beraber olmak gerçekten çok keyifli. Samimiyetle soruları yanıtladığın için ve bize zaman ayırdığın için minnettarım. Varsa söylemek istediğin son bir şey lütfen buyurun.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum beni buraya layık gördüğünüz için. <laughs> Çok sağ olun. Elimden geldiğince nacizane sizin fikirlerinize destek çıkmaya çalıştım. Tabii ne haddimize değil. Yani orada bir...
Yo yo, öyle düşünme. Sonuç itibariyle senin pratikte yani azımsanmayacak bir deneyimin var. Benim böyle bir deneyimim yok. Yani sonuç itibariyle benim bilgi tarafında belki sana göre geniş bir bagajım var ama sonuçta bu bilginin pratiklenmesi noktasında lütfen kendini hiç hafife alma. Yani buna da çok eminim, yani seni yakinen tanıdığım için o yönüyle senden gelen bilgilerin pratikte çok değerli olduğunu herkesin buradan da anlamasını isterim yani.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Umarım tekrardan buluşuruz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah, sağ ol. Değerli arkadaşlar, bu videoda size Ramazan ayı boyunca izleyebileceğiniz egzersiz stratejileri ve beslenme içerikleriyle ilgili hem benim teorik taraftaki deneyimlerimi hem de Sezgin Hoca'nın pratik taraftaki deneyimlerini aslında aktarmaya çalıştık.
Umuyorum siz de Ramazan ayı boyunca Ramazan'ın manevi tarafına uygun ya da maneviyatı içerisinde bir ay geçirmeye dikkat edersiniz. Bu bağlamda Ramazan ayı boyunca hem egzersiz hem de beslenme stratejileri açısından bu videoda paylaştığımız bilgiler sizlere yol göstermesi açısından ışık tutacaktır. Hardline ailesi olarak güncel bilimsel kanıtlar eşliğinde sizin için hazırladığımız teorik ve pratik içerikleri kanalımızda bulabilirsiniz. Bu noktada güncel videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hayat bir öğrenmedir.